Dümdüz yürü kankam şunları ısla. En sağ duvar dibinden gel. Ben de koş. Çabuk seri. Duvar dibinden gel. Duvar dibinden gel. Bak gel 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 durma. Onlar girişe doğru koş buradan. 60 suyun içinde mageler var. Koşsana 60 vur vur. Sonra adım at kankam ileri 70 yaklaş hazır. Tam düz yürü düz yürü düz yürü onların.
En sol en sol.
Tam dön şimdi en sağ Nova Abdurrahman'ın üzerine.
Restoranı sil.
Geri gel geri gel. 3 bende 3 bende 3 bende 4 de benden kaçma.
Bile tek attım ben. Ölmeye.
3 4'ü aldım kaçmayın. Bekle. Koş şimdi koş koş yola koş yola koş yola koş kankam buradan 70'leri. Vur vur. 60 da vur yola. Senin ananı sikeyim okçu gibi.
Tamam uşak.
Vurdurmuyor ki dayı.
Sonra ben çıktım çıktım.
Restoranı sil.
Tam
Vurdurmuyor.
Restoranı sil.
ben çıktım geri çıktım ölme. Reşo aldım seni benden koş. Ölme. Kalk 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 mur aldım seni de. Yanıma TP yap.
Ölmeyiz dayı.
Yanıma TP yap çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Restore sil bekle. Geri gel geri gel geri gel şimdi. Geri gel onlar girişe döneceğiz şimdi tekrardan. Durma. Dön şimdi dön şimdi dön onlara girişe. Onlar girişe doğru koş. Geri gel geri gel geri gel. En sağ duvar dibinden mageler geliyor. Gördün mü? 60 oraya vur vur. En sağ duvar dibinden gelen mageler 60 vur.
Ben al direkt.
Geri gel geri gel. Ölmesin lan çar.
Aldım Reşe'yi. Reşe 10 at direkt.
Şu.
Tam kaçma. Ölmez kaçın ölmez kaçın.
Attım attım.
Alacağım ben alacağım. Aldım seni.
Tepeden gel tepeden gel tepeden gel tepeden gel tepeden gel. Altımız iyi de mele bizi.
Asat sokuyor bir göt.
Bekle bekle bekle. Arkana dön şimdi arkana dön kankam. Açıl sağlı sollu arkana yan nova vur. Sonra vur novaları. Kankam adamların içinde kaldın ya. Geri gelsene geri gel. Adamların canı bitti kaldı. Attım körü ya oraya. <clears throat> Bas toz ilerle. MP'leri giyin abi. Dümdüz yürü dümdüz yürü. Sağ duvar dibini gördün mü? Çifte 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 gel önüne çift atmış vur. Çift atmış vursan önüne.
Hayda.
Yok.
En sol duvar dibine koş. En sol duvar dibine koş kankam buradan ileri 70. Yaklaş yaklaş yaklaş. Sol dibe 70 vur. FR 45 at.
Bana birleme vermedin dayı.
FR 45 at geri gel. Çık geri benimle gel. Kal yanımda gitme.
Dedim bir tur daha.
En sağ geri gel geri gel. Yaklaş ileri 60. Be gitme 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 beklesene be. Şimdi koş şimdi koş şimdi koş kankam ileri 60 vur vur. 70 de vur.
Restoranı sil.
Abi sürekli tek yiyoruz adamlardan ya.
Ben ön al.
Gelsene sağdan benimle. Koş benimle koş önüne yürü. Avların içine yürü kankam. 60 atacağız mageler uzak atmış. Vur. Sonra düz yürüyüne gel. Düz koş ileri. En sağdan gelen meleğe koşsana bir şu. Gel en öndeki presi stopla kankam. Kaçma stopla. Kafana yan nova at.
Fulledim.
Sonra vur novaları. Vur iki nova kafana. Tam ne varsa vur kafana. Kalk dördü çekeceğim ben yanımda dur. Kaçma. Şimdi koş. Geri gel geri gel. Bekle. Dört kuleye doğru koşup geri çıkacağız. Koş. Yaklaş hazır. Adım at. Parla geri gel atma. Çık kankam çık. Atma atma atma. Dön şimdi üstüne dön üstüne dön üstüne açılarak. 60 4 kuleye içeri hazır 60 vur. 70'te vur.
Çok geç kanka.
Öldük amına.
Tam çekeceğim ben seni, kalk. Durma yürü yürü. Suya doğru suya doğru suya doğru gör koş. Yürü yürü durma durma durma. Direkt 60 ileri hazır vur vur. 70'te vur. 70'te vursana 70'te vur. Yana kadar vur kanka. Yana kadar vur. Yana kadar vur. 45'te sonra.
Restoranı sil. Git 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 git.
Oğlum bunlar 3 parti mi lan? 3 parti var orada. 5.
Bilmiyorum ya.
Evet.
Net de 3 bilmiyoruz.
Tamam. Felonun altına Nova vur vur. 2'yi vurma, 2 vurma, 2 vurma. Felo devam. Felonun altına çifte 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 Nova vur vur. Çifte ne varsa vursana Felonun altına. Vurun la vurun bakayım vurun. Kapanmaz kapanmaz. Ben kutuya gidiyorum dostlar. Rahat olun, aldık. Alamadık. Gelsene benimle be. En sol koridora dön, koridora dön. Koridordaki mageleri gördün. Yaklaşın kankam tepeye 70 vur vur. FR 45 at. FR 45 at. Üzerine 70 vur.
Arkasına restoreni sil hemen.
Üzerine 70 vur. Sonra LR 45 at. Bunu koş üstlerine. Bekle sen L'yi.
Restoreni sil beyler.
Tam gel benimle.
Restore silmiyorsunuz.
Düş buradan, düş buradan, düş aradan bizim girişe doğru koş. Durma, direkt önüne 60 kankam. İlerle hazır, vur vur. 70'te vur önüne. 70'te vursana be. 70 boşa gitti. Geri gel. Bize iyi tekle. Yeni rakı falan diyor. Full tekleme atsana be. Sus. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Kal burada. Kal burada. Koş şimdi okçulara 60 yaklaş. Vur. 70'te vur. Sonra geri gel.
Aldım diyorum meşer vurdu.
Çık. Ben üzerine.
Beni bir alın abi.
Bekle şimdi.
Direkt restoreni sil abi. Hepiniz buradan sil.
Geri gel bir geri gel. Ben üzerine dön, yanına var sola vur. Geri gel geri gel.
O ne lan?
Şu en solda mageleri topluyor. Yürüsene be. Çam ağacının ilerisine doğru koşun kankam. 60 atacağız hazır. Vur vur. 70'te vur önüne. Görmüyorlar bizi. 70'te vur. 45'e kadar at. Sonra geri gel. Geri gel geri gel. Bizim melenin içine doğru gelsene be. Dümdüz yürü, dümdüz yürü. Ben attım kafana kör. Attım kör, attım kör, bizim girişe doğru koş. Durma durma durma. Çık kankam çık, durma, sakın durma.
Bak ya nasıl bize koşturuyor.
Sakın durma. Gerekirse ton atın, ton atın, ton atın, kaçtım ben. Vur. Vur no'ları. Vurma vurma vurma, gel bir diye staff. Tam geri gel. İptal iptal iptal, geri gel be. Geri gelsene. Şimdi koşsana bir, şimdi koş. Devam et. Yürü yürü. Yaklaşın. Yaklaş. İleri direkt ileri 45. At. Sonra ileri 60 vur. 70 vur.
Mage geldi.
Yarın oğlum. Yani.
Gitme gitme. Geri gel. Geri gel.
Sol dip geliyor ya.
Görüyorum görüyorum. Geri gel.
Sol köşe geliyor. Restoreni sil.
Geri gel geri gel. Ananı sikim kilitledim, durma durma. Beklesene be. Arkamızdan arkamız arkamızda burada.
Aa, sol dip. Amına koyayım ya. Üf.
Oğlum.
Emin ol onların güç partisi şu şeylerin bir partisinden gene şeydir kankam. Gelsene be. Gördüğünüz ileriye koş. En soldaki magelere koşsanıza kankam. 60 atalım hazır. Yaklaş. Vur. 70'te vur sola. Sen vur 70'i de. Sonra geldin geri. Çık ensamele geldi. Ton atsana be. At at ölme. Bütün üzerine doğru koş. Esas suyun içini gördün mü? Dümdüz yürüsene benimle be. Benimle gel, benimle gel, benimle gel. Bak benim gittiğim yerden gelin kankam. Ölmeyin bak. Abi siz benim gittiğim yerden gelmezseniz ölürsünüz. Hadi beyler. Durma, ileri suyun içine doğru koşsanız da 60 atalım. Yürü benimle ileri. Koş ileri 60 vur. 70'te vur. Vur 70'te vur, onlar ölecek.
Restoreni sil.
Sonra geri çıksana bir senin.
Yapılmaya da
Bek, yan koş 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 çifte çifte sola dön şimdi çift 70 magelere. Yaklaşın. Kalma geride. El sağdan gelsene bir. Siktir et burayı, sağdan sağdan gel. Lan çift binik yaparım şimdi arkalarına da.
Kanka onlar yemez.
Çift bozulur. Yer yer de. Dön şimdi sola çift 70 vur. Ya da 60 uzatın 2'yi. 2'yi 60 uzat sonra yürü. Koş ileri.
En sol duvarda bir daha var. Gördün mü? Koş ileri 60 vur. Sonra düz yürü. Koş koş koş. Yürü kankam. Şu enelerdeki cüce mecellere 27 atsana kankam enelerde. En sola, en sola gelsene, gel benimle gel. Gel şu en sola hemen staff oyna kankam gel. Durma. Adam elinde kalkan var hala, ileri koşsana, gördün mü okçu tayfayı? Önüne gel Nova vur. Sonra kankam en sağa gelsene, en sağ ilerideki okçulara koş kankam 60. Yürü lan yürü, okçulara koş, okçulara koş 60 vur.
Restoranı sil, devam et.
70'te vur. Vursana 70'de, 70'te vur.